İyi günler saygıdeğer arkadaşlar. altmış bir seksen üç sayılı kanunu ele aldığımız sekizinci videomuzda sizlerle beraberiz. Bu videomuzda genel olarak zamanaşımı konusunu birlikte değerlendireceğiz. Şimdi zamanaşımı dediğimiz zaman aslında kanunlarımızda birçok farklı alanda e, zamanaşımı ile ilgili ifadelere rastlıyoruz. Bunu da uygulamada rastlıyoruz. Ben bunları toplam olarak altı başlıkta topladım. Şimdi öncelikli olarak e, tarif ve tebliğ zamanaşımı var ki bu vergi usulü kanunumuzun iki yüz on üçüncü maddesinde yer alıyor biliyorsunuz. E, pardon yüz on dördüncü maddesinde yer alıyor. Yine e, düzeltme zaman aşımımız var. Yine vergi usulü kanunumuzda yer alan madde yüz yirmi altıncı maddede. Yine bir ceza kesiminde zaman aşımımız var arkadaşlar. Bu da e, üç yüz yetmiş dördüncü maddede yer alıyor. Aynı zamanda altmış bir seksen üç sayılı kanunumuzun yüz ikinci maddesinde hepsinin çok iyi bildiği tahsil zamanaşımı e, uygulamamız da var. Yine idari para cezalarına özel olarak e, elli üç yirmi altı sayılı kanunda yirmi birinci maddede de idari para cezalarını yerine getirme zamanaşımı düzenlememiz var. Yine aynı zamanda hem idari hem de imar cezalarında düzenleme zamanaşımı hem elli üç yirmi altı sayılı kanun hem de otuz bir doksan dört sayılı kanun düzenlenmiş durumda. Tabii biz burada e, tahakkuk eden bir gelirimizin zamanaşımı süresini değerlendirdiğimiz için e, dört ve beşinci maddeyi bu derste ele alacağız. Diğer konuları e, bu dersin kapsamı içerisinde işlemeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, tahsil zamanaşımına başlayalım. E, altmış bir seksen üç kanunu yetmiş ikinci maddesi diyor ki vadesinin rastladığı takvim yılını takip eden yılbaşından itibaren beş yıl içerisinde tahsil edilmeyen alacağın zamanaşımına uğrayacağını ifade ediyor. Ancak tabii burada bazı işlemlerin zamanaşımı süresini kesiyor ve sürenin yeniden başlamasına sebep veriyor. Dolayısıyla bu beş yıl içerisinde hiçbir işlem yapılmayan bir amma alacağının zamanaşımına uğrayacağını söyleyebiliriz. Tabii buradaki beş yıllık süre bahsettik. Eğer özel kanunda farklı bir hüküm varsa uygulanıyor ki mesela idare para cezaları konusunu dersin ilerleyen bölümde değerlendireceğiz birlikte. Orada beş yıldan daha az süreler ve fazla süreler de bulunabiliyor. Yine tabii eğer bu zaman aşımı süresi içerisinde mükelleflerimiz herhangi bir ödeme yaparsalar da bu da zaman aşımını geçen e, bir uygulama olarak ele alıyor. Aynı zamanda zaman aşımına uğramış bir alacak için eğer mükellef gelip ödeme yaparsa da bu rızayın ödemeleri de bizim kabul etmeme gibi bir durumu söz konusu değil. Biz bunları kabul edip e, muhasebemize gelir olarak kaydedebiliyoruz. Şimdi bu beş yıl işini iki tane örnekle değerlendirelim. Örnek verelim. E, vadesi e, on bir Şubat iki bin beş olan bir amme alacağı ne zaman zaman aşımına uğrar? Bu alacakla ilgili kanunda belirtildiği üzere zaman aşımı süresi takip eden yıl başından itibaren başlıyor. Dolayısıyla başlangıç tarihi olarak biz bir Ocak iki bin on altı tarihini alıyoruz. beş yıl sayıyoruz. iki bin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi, bin dokuz yüz, iki bin yirmi yılının otuz bir Aralık itibariyle eğer bu alacakla ilgili biz herhangi bir işlem yapmadıysak ne oluyor arkadaşlar? Bu alacaklar zaman aşımına uğruyor. İkinci bir örnek yapalım. Diyelim ki bir ee, bunu mesela ödeme emri olarak kabul edelim. Diyelim mükellefin daha önce bir ihbarname göndermiştik mükellefe, bir vergi salmıştık. Bunu ödemedi. Biz e, yirmi beş dokuz iki bin on sekizde bu kişiye ödeme emri gönderdik. Ne zaman bu alacak zaman aşımına uğrayacak? Burada da takip eden yıldan başlatıyoruz zaman aşımını. bir Ocak iki bin on dokuzdan beş yıl sayıyoruz. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçün otuz bir on iki itibariyle bu alacaklar da zaman aşımına uğramış oluyor. Şöyle bir dönem, burada iki bin yirmi üç bölümümüzün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Malum şu anda iki bin yirmi üç yıl içerisindeyiz. Dolayısıyla biz eğer iki bin on sekize ait bir alacakla ilgili beş yıldan beri bir işlem yapmadıysak arkadaşlar otuz bir Aralık itibariyle bu alacağımız artık zaman aşımına uğramış olacak. Dolayısıyla bu tip dosyalarımız varsa bunları mutlaka herhangi bir işlem yaparak tekrardan zaman aşımını kesmemiz gerekiyor. Peki ee, bundan bahsetmiştik zaten. Zaman aşımı kesildikten sonra e, tekrar işlemeye başlıyor sıfırdan. Yani atıyorum iki yıl geçmişse iki yıldan sonra başlamıyor arkadaşlar. Tekrar sıfırdan başlıyor, tekrar beş yıl çalışıyor. Yani şöyle örnek verelim. İhbarname tebliğ ettik. beş yıllık süre başladı. E, ikinci yılda ödeme tebliğ ettik. Tekrardan sıfırlıyoruz zaman aşımı. Tekrar bir beş yıl daha zaman aşımı başlıyor. Devam ettik ödeme emrinden sonra. Ödemeden üç yıl sonra ne yaptık atıyorum? Bir banka hacizi yaptık. Ne oldu? Tekrar zaman aşımını kestik. Bir beş yıllık süre tekrardan saat işlemeye başlamış oluyor. Peki burada asıl kritik nokta şu arkadaşlar. Hangi hallerde zaman aşımı kesiliyor? Şimdi bunu kanunumuz on maddede toparlamış. Bir, eğer kişi ödeme yaparsa zaman aşımı kesilir. Yine bir haciz tatbiki yaparsak yine zaman aşımını kesmiş oluyoruz. Cebren tahsil ve takip muameleleri sonunda bir tahsilat yapmışsak bu da zaman aşımını kesilmiş sebep olarak önüme çıkıyor. Yine ödeme tebliğ ettiğimiz zaman aynı şekilde zaman aşımını kesmiş oluyoruz. Eğer mükellef mal bildirimde bulunursa veya mal edinmiş de bunu bize bildirmişse veya malı artmış da bunu yine bir şekilde bildirmişse bu bildirimler de arkadaşlar zaman aşımını kesen süre olarak önümüze geliyor. Yine bu yukarıda belirtilen dört maddeyi eğer e, bu mükellefin kefiline veya kurumsa bu bir şirketse şirket ticari müesseselerine, ortaklarına falan gibi bunlarla ilgili de bu işlemler yapılırsa aynı şekilde zaman aşımını kesen sebep olarak bu da önümüze çıkmış oluyor.
Yine devamında arkadaşlar ihtilafta amme alacaklarında kaza meclisine bozma kararı verilmesi de yine aynı şekilde zaman aşımı kesmiş oluyor. Burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bir bozma kararı olması lazım. Yani e, örnek verelim, biz bir ihbarname tebliğ ettik mükellefimize. Mükellefimiz bununla ilgili e, dava konusu yaptı bunu. Bu dava sonucunda eğer bu ihbarname iptalle ilgili bir şey olursa bu zaman aşımını bozmuş oluyor. Ama eğer kabul ederse bu durumda e, herhangi bir ne oluyor? Zaman aşımı kesilmemiş oluyor. Mutlaka burada bizim yaptığımız işlemin bir bozulma işlemi olması lazım ki ancak bu durumda amme alacağı zaman aşımı uğramış olsun. Yani dolayısıyla ben mükellefe bir ihbarname atıyorum, para cezası verdik. Bu para cezasından sonra mükellefe, e, mükellefe bildirdik. Bu arada zaman aşımı süreci çalışmaya başladı. Mükellef dava konusu yaptı bunu. Dava devam ediyor. Sürede çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Dava açması süreyi durdurmuyor. İdare para cezaları için konuşuyoruz. Ne oluyor? Süre çalışmaya devam ediyor. Bu süreci biz mutlaka tekrardan beş yıl dolmadan ikinci bir işlem yapmamız lazım ki zaman aşımı kesmiş olalım. Diyelim biz herhangi bir işlem yapmadık. Bu arada da mahkeme beş yıldan sonra sonuçlandı. Yani nihai karar beş yıldan sonra geldiğini varsayalım. Gelen kararda e, mükellefin itirazının e, reddiyse eğer bu durumda ne olacak arkadaşlar? Bu bizim bozma kararı olmamış oluyor. Çünkü bizim yaptığımız işlemi bozmuyor e, mahkeme. Dolayısıyla beş yılda geçmiş olduğu için artık zaman aşımına uğramış oluyor bu alacak. Dolayısıyla burada mutlaka bozma kararı verilmiş olması gerekiyor ve beş yıllık süresini verilmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla burada da mutlaka bu karara dikkat etmemiz gerektiğini ifade etmiş olalım. Yine eğer mükellef alacağı teminata bağlamışsa bu da yine zaman aşımı kesen olarak bizim önümüze gelmiş oluyor. Yine eğer e, mahkemeler bir icranın tehiriyle ilgili bir karar verirseler de bu da aynı şekilde e, bizim için zaman aşımının kesilmesi olarak önümüze çıkmış oluyor. Eğer söz konusu borç arkadaşlar iki amme idaresi arasındaysa bu durumda sadece bir yazı yazsak dahi bu amme alacağının e, zaman aşımını kesmiş oluyor. Yani örnek verelim, biz bir belediyeyiz. Atıyorum e, emlak müdürlüğüne bir alacağımız olduğunu varsayalım. Milli, Milli Emlak'tan alacağımız olduğunu varsayalım. Bu durumda biz yazı yazsak dahi ne olmuş oluyor? Bu amme alacağı ile ilgili olarak zaman aşımı kesmiş oluyor. Dolayısıyla beş yıllık süre kesilmiş oluyor. Yine eğer mükellef e, amme alacağı ödemek için müracaatta bulunuyorsa veya bunu bir ödeme planına bağlıyorsa bu da amme alacağı ilgili olarak arkadaşlar sürenin durdurulmasına sebebiyet veriyor. İşte yapılandırma mesela bunun en güzel örnekler arkadaşlar. Mükellef yapılandırma için geldi, dilekçesini verdi. Ödeme yapmasa dahi arkadaşlar burada müracaat olduğu için ve bir ödeme planına bağlandığı için ne olmuş oluyor? Amme alacağı ile ilgili zaman aşımı süresi kesilmiş oluyor. Aynı şekilde mükellef normalde geldi, bir herhangi bir taksit ödeme yaptı bizim idaremizde. Bu durumda aynı şekilde herhangi bir ödeme yapılmamış olsa dahi bir müracaatta bulunmuş olması ve bir şekilde e, bunu ödeme planına bağlamış olması da amme alacağını kesen durumlar ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla biz mutlaka kamu idareleri olarak arkadaşlar bu beş yıllık süre içerisinde bu işlemlerden herhangi birisini yaparak süre kesmemiz lazım. Şöyle varsayalım, ihbarnameyi gönderdim. beş yıl içerisinde ödememi gönderdim, süreyi kesmiş oluyorum malum. Mükellef ödeme yapmadı, banka hacizi yaptım. Yine aynı şekilde kesmiş oluyorum. Ama geçmiş yıl beş yıllarda mutlaka yine aynı şekilde bu banka hacizlerini, gayrimenkul sorgulamalarını veyahut menkul hacizlerini veya sorgulamalarını yaparak arkadaşlar tekrardan bu zaman aşımı süresini uzatmam gerekiyor ki mükellef herhangi bir mal edinmiş mi edinmemiş bunu takip etmem lazım ve alacağı da zaman aşımına uğratmamam lazım. Dolayısıyla bizler kamu idare olarak mutlaka her beş yılda bir maksimum tabi süre bu arkadaşlar. Daha kısa sürede yapabilirsiniz. Bunu yapmakta da fayda var. Mutlaka bu işlemin birisini yaparak ambalajların zaman aşımına uğramasını engellememiz lazım. Aksi halde sorumlulukla ilgili hususlar doğabilir ki bunu ilk e, dersimizde zaten kapsamlı olarak işlemiştik. Hatırlatırım arkadaşlar. E, bir de yine kanunumuz yüz dördüncü maddesi de bazı durumlarda tahsil zamanı işlemediğini belirtiyor. Ne diyor arkadaşlar? Eğer borçlu yabancı memleketliyse bu durumda arkadaşlar süre işlemiyor. Yani olduğu yerde duruyor. Yine eğer herhangi bir firma hileli iflas etme söz konusuysa aynı şekilde zaman aşımı da burada işlemiyor arkadaşlar. Yine terekenin tasfiyesiyle ilgili bir işlemler yapılıyorsa e, icra daireleri nezdinde olabilir, diğer sebepte olabilir. Bu durumda arkadaşlar aynı şekilde ne oluyor arkadaşlar? Zaman aşımı burada kesilmiş oluyor. Yani burada tekrar süre sıfırlanmıyor. Diyelim iki yıllık bir süre geçti. Bu arada hile iflas durumu söz konusuysa o anda duruyor. Bu işlem bittikten sonra devam eden diyelim üç yıl kalmışsa o üç yıl artık saymaya başlıyoruz. Dolayısıyla burada bir erteleme değil de bir durdurma söz konusu. Sonra süre tekrardan yeniden işlemeye başlamış oluyor. Bu üç hal meydana gelirse. Ee, yine arkadaşlar bir de İcra İflas Kanunumuzda bir madde var. Bu zaman işlememesiyle ilgili olarak. Eğer bir firma konkordato e, ilanı söz konusuysa bu durumda yine zaman aşımı işlemiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz eski, e, eskiden yani yüz yetmiş dokuzuncu maddenin B fıkrası var İcra İflas Kanunu'nda. Burada da bir iflas ertelemesi müessese düzenlenmişti. Ancak bu şu anda kaldırıldı. Onun yerine iki yüz doksan dördüncü madde getirildi. Bu iki yüz doksan dördüncü maddeye göre arkadaşlar eğer bir işlem yapılmışsa bu durumda ne oluyor? altmış bir seksen üç sayılı kanuna göre takip işlemi yapamıyoruz. Başlamış takipleri durdurmak durumundayız. Yine ihtiyat tedbiri ve haciz kararlarını uygulayamıyoruz. Bu süre içerisinde hak düşen süreler işlemiyor. Bunlar da bir şekilde tahsil zaman aşımı süresini erteleyen durumlar önümüze çıkmış oluyor arkadaşlar.
Ee, başta bahsetmiştim iki konu üzerinde duracağımızdan. Önce tahsil zamanaşımı konusunu işledik. Bir de arkadaşlar idari para cezalarında özel bir e, zaman aşımı durumu düzenlenmiş. Burada da yirminci madde önümüze çıkıyor. Burada da yerine getirme zaman aşımı süresi söz konusu. Bu idari para cezası için geçerli arkadaşlar. Yani biz kabahatler kanunu, çevre kanunu ve imar kanunu kapsamında mükellefimize bir idari para düzenlediysek bununla ilgili zaman aşımı arkadaşlar beş yıllık süreye tabi değil. Peki neye tabi? Burada rakama bakmak durumundayız. Yani eğer kesilen ceza bir lira ile dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira arasındaysa bu durumda bu cezalar için zaman aşımı süresi üç yıl olarak çalışıyor. Dolayısıyla üç yıl içerisinde mutlaka biz zaman aşımını kesen bir işlem yapmak durumundayız ki zaman aşımı dursun. Aksi halde ne oluyor bu arkadaşlar? Bu alacak zaman aşımına uğramış oluyor. Bizim artık bunu mükelleften cebren tahsil etme imkanımız ortadan kalkmış oluyor. Yine eğer on bin lirayla yirmi bin lira arasında bir idari para cezası söz konusuysa bunlarda dört yıllık zaman aşımı süresi var. Eğer yirmi bin liradan elli bin liraya kadar olan bir cezaysa beş yıllık zaman aşımına tabi. elli bin liradan yukarıysa da yedi yıllık zaman aşımına tabi olmuş oluyor. Burada bizlere belediye olarak neye dikkat etmemiz lazım arkadaşlar? İşte biliyorsunuz burada üç yıl ve dört yıllık süreler var ki bunlar kritik süreler arkadaşlar. Dolayısıyla ben üç veya dört yıllık bir zaman aşımı süresi olan dosyayı beş yıl gibi düşünüp de işlem yapmazsam ne olur arkadaşlar? Bunlar zaman aşımına uğrar ve bununla ilgili de sorumluluk durumu ortaya çıkabilir. Dolayısıyla biz mutlaka özellikle yirmi bin liranın altındaki idare para cezaları için üç yılda bir veya dört yılda bir mutlaka takip işlemlerini tekrar etmek zorunda olduğumuzu da burada belirtmiş olalım. E, giriş bölümünde bahsettiğim gibi arkadaşlar e, ne yaptık? E, temel olarak aslında zaman aşımı altı farklı alan düzenlendiği halde biz tahakkuk eden bir gelirimizin ne zaman zaman aşımına uğrayacağını tartıştığımız için hem tahsil zaman aşımı konusunu değerlendirdik altmış bir seksen üç sayılı kanun kapsamında hem de idare para cezalarındaki zaman aşımı değerlendirmiş olduk. Diğer konular biraz daha konumuzun dışında olduğu için onları farklı videolarda beraber ele almış olacağız. Dolayısıyla bu sekizinci videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber zaman aşımı konusu işlemiş olduk. İnşallah dokuzuncu videomuzda da arkadaşlar e, bu zaman aşımına uğramış olan alacakları nasıl tekin edilebileceğini değerlendireceğiz. Tabii burada zaman aşımı deyince arkadaşlar en önemli husus şu mutlaka bizler e, gelir servisinde çalışanlar olarak veya işte e, mali hizmetleri birimi olarak mutlaka alacakların zaman aşımına uğramamasını sağlamakla ilgili her türlü tedbiri almak durumundayız. Eğer bunları almazsa arkadaşlar ileride bunlar sorumluluk olarak bize dönebilir. Dolayısıyla mutlaka bu hususlara çok dikkat etmemiz gerektiğini ve her beş yılda bir e, maksimum süre olarak bahsediyorum bunu. Mutlaka bu alacaklarımızla ilgili zaman aşımı kesin işlemleri yapmakla ilgili çalışmalar yürütmemiz gerektiğini özellikle ve önemli tekrardan hatırlatmak isterim. E, ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İşlerinizde kolaylıklar.